Türk savunma sanayisinin lider şirketlerinden ASELSAN, önemli bir silah sistemini daha göreve hazır hale getirdi. Türkiye'nin katmanlı hava savunma sistemi Çelik Kubbe'nin denizlerdeki kritik unsurlarından ASELSAN'ın Nokta Hava Savunma Sistemi, GÖKSUR, mavi vatanı, gemisavar ve seyir füzeleri, silahlı silahsız insansız hava araçları, savaş uçakları ve helikopter tehditlerine karşı savunacak. GÖKSUR atışlı testi TCG Beykoz gemisinden Sinop açıklarında tarihinde başarıyla icra edildi. GÖKSUR güdümlü mermisi Bozdoğan füzesinin yüksek performanslı yeteneklerinin yanı sıra çift yönlü veri bağı haberleşmesi sayesinde deniz kuvvetlerinin ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde geliştirildi. Modüler yapısı ile pek çok fırkateyn ve korvete uyarlanabilmesi nedeniyle yüksek ihracat potansiyeli taşıyan GÖKSUR, Paris'te gerçekleşen EURONAVAL 2024 fuarında ziyaretçilerin büyük ilgisini çekmişti. GÖKSUR Nokta Hava Savunma Sistemi, GÖKSUR Dikey Atım Sistemi, bağımsız görev yapabilen ve savaş yönetim sistemi ile entegre görev yapabilen konfigürasyonları ile donanmanın hizmetine sunulmaya hazır duruma geldi. GÖKSUR, 360 derece tehdit imha kabiliyeti, yeni nesil kızılötesi arayıcı başlıklı güdümlü mermi, sata yakın uçan tehditlere karşı yüksek etkinlik, çoklu angajman kabiliyeti, yapay zeka destekli atış kontrol sistemi, modüler mimari tasarımı sayesinde farklı boyutlardaki platformlara entegrasyon kolaylığı, müstakilen veya platformun savaş yönetim sistemine entegre çalışabilme kabiliyeti, veri bağıyla uplink-downlink ara safha güdüm yetenekleriyle mavi vatanı savunma kabiliyetini üst düzey mertebelere taşıyacak. GÖKSUR'un kullanım konsepti, gemilere modern savaş ortamında yüksek esneklik sağlayarak durumsal farkındalığı artırıyor. Sistem, kısa sürede konuşlanabilme ve hareketli tehditleri hızlı bir şekilde algılayarak tepki verebilme yeteneğiyle özellikle yoğun tehdit ortamlarında üstün bir savunma olanağı sunuyor.